İçeride bu gelişmeler olurken Amerika P K K'ya yüz seksen üç milyon dolar daha göndermeye hazırlanıyor. Karar Amerika Savunma Bakanlığı iki bin yirmi üç bütçesine girdi. Pentagon belgelerine göre A B D Suriye'deki kara gücü P K K Y P G saflarına üç bin beş yüz kişiyi daha katacak.
Washington yönetimi Suriye'nin kuzeyindeki P K K Y P G'yi tahkim etmeye devam ediyor. Amerikan Savunma Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç bütçesinden Y P G'ye yüz seksen üç milyon dolar ayrıldı. Pentagon P K K'ya yüz seksen üç milyon doları iki bin yirmi üç mali yılı IŞİD'le mücadele Eğit Donat Fonu'ndan verecek. Ortaya çıkan Amerikan Savunma Bakanlığı belgesinde iki bin yirmi üç yılında Pentagon'un hapishane korumaları dahil toplam üç bin beş yüz kişiyi daha Y P G saflarına katmayı planladığı bilgisi yer aldı. Böylece Suriye'de Pentagon bütçesinden maaş alanların sayısı on altı binden on dokuz bin beş yüze çıkmış olacak. Pentagon belgesine göre yüz seksen üç milyon dolar Y P G P K K ile Mugavir et Tavra örgütlerine verilecek. yüz seksen üç milyon dolarlık bütçenin otuz iki virgül bir milyon doları eğitim ve teçhizat, elli yedi virgül dört milyon doları lojistik, yetmiş bir virgül dört milyon doları maaşlar, on beş virgül üç milyon dolarının altyapı, yedi virgül beş milyon dolarının ise idame için kullanılacağı kaydedildi.